Arkadaşlar hepinize tekrardan merhaba. Mafia Definitive Edition'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son Frank'i öldüre yazmıştık. Hani bize ihanet ettiği için peşine düştüm ama vicdanım sağ olsun.
Look at these houses. Big yards, white picket fences.
Evet.
It's the American dream, eh, Tommy?
I suppose.
Biz de adamın herhalde birinci adam olduk.
Not for you?
No, sir. I like being closer to the business.
Don't let the flower beds and front porches fool you. There's more criminals out here than in the rest of the city combined.
Is that why we're in the neighborhood?
In a way. Morello's got a dirty prosecutor on his payroll named Watkins.
Frank'i biz orada bıraktık.
Turns out he's old friends with Galati.
Lafım devamlı bölünüyor.
The city councilor.
Şunları dinliyorum da.
The same. Morello let drop that we might have had something to do with the Galati boy's death. Now Watkins is loaded for bear, trying to do right by his buddy. Word is, he's striking gold with a few witnesses.
You have names?
Yeah. But Paulie and Sam are taking care of them. I'm putting you on a different part of the job. We need whatever Watkins has got on us.
Well, where's he holding?
A safe in his villa.
I'm no safecracker.
<laughs> Don't worry about that. We're taking you to meet Salvatore. He's fresh off the boat, but he knows how to pop open anything. Just get him into the villa, find the safe, and he'll do the rest.
Hallederiz. Hallederiz abi.
What kind of rumpus should I expect?
Sakin.
Nothing you can't handle. Watkins is going to the theater, so the house should be empty except for a bit of muscle. The office is on the first floor, and our stoolie says the safe is in the wall. Once Salvatore has the safe open, grab all the evidence and get out.
That him, boss?
Yeah, that's our guy. Salvatore, tutto bene?
Sì, grazie, Don Salieri.
Evet.
Good to see you. You know the job.
Adamlar İtalyanca konuşuyor abi.
Don't let me down.
Sì, io capisco.
Tommy, if you bump into Watkins, don't kill him. It'll just bring down more heat.
You got it, boss.
He diyorsun.
Buona fortuna, ragazzi.
Abi biz sağ kol gibi bir şey olmuşuz ya.
Tommy. Tommy Angelo. Piacere di conoscerti.
Evet.
Meraviglioso.
Ben bilmem abi.
Per favore.
Söyleyeyim de onu. Ben İtalyanca anlamıyorum. Nereden anlayayım? Bir de bir şey soracağım. Bizi burada bırakacağına eve bıraksa nasıl olurdu? Bu FPS işini de çözdüm abi. Sonra oh ho ho. Basma oğlum korna basma. Lazım olur. Sonra basarsın.
Parli almeno un po' di italiano?
Bak bak.
Il capo ti ha detto il piano?
Abi bunları niye Türkçe'ye çevirmediniz ben anlamıyorum ki.
I don't speak Italian.
Eccellente.
Evet. Az önce ne konuştun Tommy? İtalyanca bilmiyormuş.
Ah, fantastico.
Savcının malikanesine git.
No plan?
Yeah, the boss told me.
Please, understand.
Abi nasıl anlayayım?
Entriamo dal labirinto senza farci sentire né vedere.
Dilimizi konuş ya. İtalyanca konuşuyor adam.
La cassaforte è dietro un dipinto al primo piano. Dammi un po' di tempo e lascia fare tutto a me.
Evet kardeşim. Ondandır.
Quella cassaforte avrà sicuramente un allarme.
Paul ile Sam'i de görmüyorum bayağı bir süredir.
Yeah. This is gonna be a long night for the both of us.
Ah, Cristo santo.
Ha, aynen. Araba savruluyordu var ya, zor tuttum.
Okay, my turn.
Allah.
Do what I do. Do not get caught.
Evet.
Sì.
You gotta keep safe.
Si, aynen.
Safe.
Bak anlıyor ama İtalyanca cevap veriyor.
Sì, is my job. Apro cassaforte. Open safe.
Christ.
Evet.
Okay.
Abi dinlemeyelim radyo ya.
Radio. Let's listen to the radio.
Hayır hayır, dinlemeyelim.
Eccellente.
Kapattım. <laughs> Umurumda bile değil açıkçası.
Hell of a view up here.
A volte questo paese è stupendo.
Hı hı.
Hope you're doing well, man.
Abi bu nasıl bir hız sınırı, gözünüzü seveyim. Kaplumbağa gibi gidiyoruz ya. Burada mı abi mekan? Ay ben bu görevi hatırladım ya. Oh, bu en zorlandığım görevlerden biri ya.
Ecco, entriamo da lì. Over.
Bir de hiç sevmiyorum şöyle gizlilik görevlerini.
Wall.
Silah sesi alarm tetikleyecektir.
Labirinto. Vedrai.
Anladım.
Oh, amaze.
Sì, un labirinto.
Stay here while I take out the guards.
A quanto pare in America hanno i labirinti.
Tamam abi. Şunu ben bir indireyim. Şimdi şu arkadaşı bir şey yapalım. Şuraya bırakalım. Burada gören olmaz herhalde. Sanırım ünlem işareti adam. Değil mi? Benim anladığım kadarıyla burada adamlar var. Bak şurada var bir tanesi. Piknik yapıyor. Ben bir şunu indireyim de abi. Nereye gidiyorsun lan? C. <laughs> Öyle öldürürüm adamı. Öyle öldürürüm. Cesedi bir alalım da abi. Köşeye bir saklayalım. Herhalde buraya kadar gelen olmaz. Abi niye labirent olur ki bir insanın bahçesinde ya? Düşünsenize bahçenize labirent yapıyorsunuz. Niye? Kaybolmak için falan. Hani yani dümdüz yap yani şunu. Düz koridorlu falan. Niye labirent? Hani mantıksız değil mi abi? Yapar mısınız böyle bir şey? Ben yapmam. Ben kesinlikle yapmam yani. Niye ki evimin bahçesine şey yapayım ki ya? Neyse şu adamı da öldürelim. Bir tanesi de orada. O beni görmez. Aha!
Lay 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 lay. Çaldıracağım ben sana ıslık. Abi oraya gidemiyorum.
I wish I could have a night off.
Alırsın abicim, alırsın. Hiç sıkıntı yok. Abi arkanı dön ama. Aa, arkanı dönmezsen ben seni nasıl alacağım? Öteki nereye gitti? E ben bunu alamam ki şu an. Hep böyle duracak mı? Yoksa konum değiştiriyorlar mı? Bence değiştirirler çünkü az önceki adam hareket ediyordu. Şaka yapıyorsun ya. Bittik. Şöyle bir geri dönelim. Şey yapalım dur. Ben buldum. Buldum. Şu yukarıdaki arkadaşı öldüreceğiz, tamam mı? Plan bu. Hoppala. Abi aynen. M. Git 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 git. Hadi oğlum. Dön arkana git. Allah rızası için sana sesleniyorum. Çocuk adam. Aha. Hii! Oğlum çok kalabalıklar. Arkada bir tane daha var. Kimse yok oğlum. Kimse yok yok. Vallahi yok kimse. Yok oğlum, kimse yok. Niye bu böyle yaptı? Ben niye silah aldım? Oğlum vallahi billahi yok. Köpek sesi mi duydum ben az önce? Yoktur canım köpek sesi. Yoktur canım köpek sesi. Yok daha neler hani. Şuradaki şu labirentin içindeki bir adamı alayım da.
Şu an ne oluyor? Oğlum bakta mı kaldı? Ne oldu abi? Burada adam yok muydu ya? Allah Allah. Burada adam vardı az önce. Nereye gitti o? Sanırım yok. Evet. Şimdi şuradan bir çıktık. Bir adet adam orada var. Tamam mı?
Someone in the maze with us!
Abi ne alaka ya? Ne alakası var? Ne gördü bu? En baştan başlatma. Allah.
Wall.
Ya neden abi araya şey atmadınız?
Oh, a maze.
Autosave.
Sì, un labirinto.
Of.
Stay here while I take out the guards.
8000 kere de geçersek şükür.
A quanto pare in America hanno il labirinto.
Dur oğlum, siper değiştirme dur. Şunu bir indir. Ne oldu mesela orada? CSD al, pompalıyı da alırız şimdi de. Ne oldu abi orada yani? Ben bir şey yapmadım ki. Adam kendi kendine havaya sıkmaya başladı yani. Ne gördün de sıktın? Silah falan mı gördü acaba? Şöyle yapalım. Hı. Şu arkada. Hazır dönükken abi bunu ben bir şurada indireyim de. Sonra uğraşıyoruz abi. Sonra şimdi ötekine gideriz. Al abi cesedi de. Şimdi gören mören olur. Ortalıkta bırakmayalım değil mi? Şöyle bir gel. Aslında çok gereksiz geldim. Şöyle koyayım mı? Ha, bence koyayım ya. Ta şeye kadar dolanmaya gerek yok. Bak şurada bir tane karşıda sağ sol yapan adam var. O tamam. İleride bir tane var. Şurada bir tane daha var. Sanırım yukarıda 3 tane var. Abi şaka yapıyorum bak ama.
<sighs> Sure wish I could have a night off.
Bak ne olursunuz bana şey demeyin. Ya kardeşim ha, aynen aynen. Sen çal abi ıslığını çal. Bak ha, hadi hadi öbür dünyada çalmaya devam edersin şimdi, hadi bakayım. Geç ben bunları öldürmüyor da olabilirim. Belki sadece bayıltıyorumdur. Lan yok ya, öldürüyorumdur. Mafyayım ben lan. Tabii ben niye öldürmeyeyim ki adamı? Mafyayım sonuçta yani. Sanki hiç adam öldürmedik.
Ama öldürmeye de bilirmişiz sanki. Ne saçmaladım lan ben öyle. Evet hadi gidelim. Şimdi şurada bir tane şey var. Kağıt var. Onu da unutmayın. Onu da... Oho ho ho ho. Hiçbir şey yok. Hiçbir şey görmedin. Vallahi görmedin. Ha devam devam devam. Devam. Ne görmüş olabilirsin ya? Kuşmuştur. Ha, kuş uçuyordur. Adam tiyatroya gitmiş. Bakar mısınız vizyona? Savcı. Helal olsun. Sen bir git abisi. Ben bir şuradan. Şimdi şöyle bir geçtik.
Nice evening for standing around, I guess.
Aynen kardeş ondandır. Ha bu da öldü. Gözünü seveyim şu. Şuraya bırakayım bak. Buraya bırakırsam bence kimse görmez abi. İlerideki adam ne durumda? Abi burada bir tane daha adam vardı ya.
<sighs> Sure wish I...
Tamam tamam, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Hallettim. Az daha, az daha paket oluyorduk. Hadi abim gel. Bir tane daha adam kaldı. Ortada bir yerde o da. Şunu da şöyle ineyim, tamam mı? Şuraya atayım. Bence kimse görmez abi bu cesetleri. O ortadaki adam nerede? Orada. Şimdi nasıl gitsek onu halledebiliriz. Şu öbür taraftan dolanalım dur. Şuradan geçsem görür mü beni? Aha görmedi. Aa, az daha gidiyorduk ha. Yanlışlıkla geçtim bu arada. Şimdi şu arkadaşı nasıl alırız? Onun bir hareketlerini önce öğrenelim. Tamam, oraya kadar gitti. Abi çok iyi yerdesin. Gidiyorum da. Buraya gelir mi? Yok canım daha neler. Sen orada dur. Geri dönünce indireceğim seni arkadan. Haydi bakalım. Aman diyeyim. Yok oğlum yok. Vallahi yok. Hiçbir şey yok burada. Geri dön artık ya. Hah. Bismillahirrahmanirrahim. Şu köşeyi dönsün de öyle dönelim. Belli olmaz çünkü bunların sağa solu. Bak. Bak abicim. Tık diye dönüverir. Ha, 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 ha. Çok güzel, çok güzel, çok güzel. Abi niye hepiniz aynı şey diyorsunuz? Ben veririm size izin. Bak şimdi geliyor iznin. Hop. Artık izinlisin. Sonsuza kadar.
Think that's all of them.
Aha.
Salvatore! Where are you? We're clear. Tommy! I hear.
Tamam tamam halledeceğim. Şu şeyi bir alalım da.
Nedir bu? Hah, süper bilim hikayeleri. Abi alayım.
Where the hell did he go?
Sono qui, Tommy!
Ne yapıyor oğlum bu?
Guy's a pain in the ass.
Forza, vieni con me!
Yok oğlum adam. Neredesin lan?
Tommy, I here!
Az az havuza düşüyordum senin yüzünden ha. Git ne açıyorsan aç. Ben niye buraya geldim ki? Adam zaten benim yanıma gelecekti mantıken.
Sei un tipo tosto, eh?
What?
Abi iki tane birbirini anlamayan adam ya.
C'è un'entrata.
İngilizce bilen birini bulamadınız mı ya?
Open. Kick.
What kind of lockpicker are you?
Ya ben kapıyı mı tekmeleyeceğim?
Look for
Abi kapıda ya alarm olsaydı.
What?
Gerçi 1930'larda kapı alarmı var mı ondan da emin değilim.
Da Vinci, Caravaggio. Hai capito?
Painting? You're saying it's behind the painting?
Sì, sì.
Okay, I understand.
Tamam.
Non quello.
Guess we got another room to check.
Tablo kontrol etmemiz lazım. Bir de burada bir not var. Amerika şeytana uymayacak. İçki yasağı yürürlükten kaldırılmamalıdır. Şarapla sarhoş olmayın. Bu size sefata götürür. Onun yerine ruhla dolu olun. Efesliler 5.18. Ha, Efeslilerin yazması önemli. Kapıyı bir açalım. Şurada bir yerde bir not var.
C'è un altro
Bu değil. Kesinlikle. Empire Bay'de mafya babası öldürüldü. Alçak elebaşının sonunun muhteşem fotoğrafları. Ünlü haraççı Tommaso Moretti geçen perşembe öğleden sonra Empire Bay'deki evinin önünde öldürüldü. Bir yeraltı rakibi tarafından aracına yerleştirilen bombanın tek kurbanı. Körfez sakinleri Moretti'nin ölümünün son aylarda şehirlerini saran çete savaşları dalgasına son vereceğini umuyorlar. Bazıları ise ölümünün yasını tutacak.
dipinto.
Şurada bir yerde şey var abi. Hah, bu. Dime Detective. Olur. Bu mu abi? Nedir? Hani abi biliyordunuz siz bunun yerini.
Only wall behind here.
Burada sadece duvar var. Üst kattadır o, ben size söyleyeyim. Bunu okuduk mu biz? Okuduk. Şuralara bakalım. Bence üst katta ama boş arıyoruz hani burayı. Bir bakalım.
C'è un altro dipinto.
Oğlum sen de arasana hani. Niye sadece ben arıyorum abi? Bu da boş. Şurada bir tane daha kapı var.
Sure it's behind one of these, Salvatore?
Kesin adam gelecek var ya. Öyle bir şey oluyor mu da onu da tam hatırlamıyorum ha. Burada bir şey yok. Şu odaya baktık, burada da yok. O zaman buraya baktık değil mi? Baktık. Buraya şu, aha burada bir şey var.
Who are you? Ma'am! Ma'am! Someone help us!
Get out before things go bad for you.
Bak vallahi vururum ha. Oğlum hizmetçi. Aha.
There's one.
Burada değildir ya. O koridora şey koymazlar yani. Değildir demiştim.
Guess we got another room to check.
Bir odadan fazla var. Bura çok alakası Tommy. Tuvalete girdik ya. Canımız full. Oralarda işimiz yok. Ben söyleyeyim abi. Bak sana kaybol demedik mi ablacığım? Ya ben nereye gidiyor? Allah rızası için vuracağım şimdi kafasına ya. Yemin ediyorum kafasına bir tane yumruk geçireceğim yani. Yürüyüşe bak ya.
Here, Tommy.
Deminden şimdiye geldim evet. Şuraya bakalım. Bu mu? Abi adamın yatak odası nerede ya? Onun arkasındadır o. Biz boşa bakıyoruz bak. Ben yılların tecrübesi var burada.
Nothing again.
Yatak odasındadır.
Delightful.
Abi yatak odasındadır da yatak odasında abla var. Evet. Maske giyseydik keşke ya.
Qui c'è un altro dipinto.
Buradadır abi. Vallahi buradadır. Gel. Bak burada değilse
Niente.
ablanın odada o zaman vallahi. Şunu da açalım da yalandan. Ha, burası evet tam tahmin ettiğim yer. Oğlum oda kalmadı ya. Bura zaten yok. Bura çok alakası. Burada niye böyle oda var lan bu evde? Ne yapıyorsunuz odada? Aha! Hii! Burada. Vallahi burada. Buldum. Woo!
Ah, bravo.
Heh. Ay, adamın hareketlere bak.
Scusa.
Şimdi bunu açama da.
Sure. Show me what you can do.
Bak bunu bir açama da burada ne yapacağız? Kasayı Allah'ım.
Shit. Be quick, Salvatore.
Pazienza, pazienza.
Buradan ben gizli çıkamam söyleyeyim yani. Öyle bir şey demesin bana, çıkamam yani. Abi al.
Nice work. Excuse me.
Ah, cura! Era collegato all'allarme!
What?
Intrappolato!
Sanırım alarm varmış şeyde.
Doesn't matter. Come on, we need to get out of here. Vai dietro, dietro.
Abi çatışacağım mı?
They gotta be upstairs. The safe's in his study.
Gel gel içeri gel. Heh. Seni şöyle ben bir alayım da.
Bu odanın başka bir girişi var mı? Bence yoktur. Korumaları indir. Ne güzel görev verdin bana yine sen. Artık silah sıkabilirim oğlum bu arada. Değil mi? Niye sıkamayayım ki silah? Bence sıkarım yani. Korumalar. Neredesiniz?
Hey, hey! Over here!
Tamam, bu öldü. Şu adama Salvador Dali diyesi geliyor. Bu da mı öldü? Aa, bunlar koruma değil mi? Bak adamı öldürmeme yönünde talimat aldım da. Oğlum Terminator müsün? Bu da öldü kardeşim. Var mı daha adam? Buradan çıkamıyoruz arkadaşlar. Anlaşılan. Oho neredeyim? Salvador ne yapıyorsun?
Salvatore, stay back! I'll deal with him. Over here!
Arkadaşlar durum iyi değil.
Molotov!
Lan kime molotof atıyorsun sen? Öyle kendine attırırım. Lan manyak. Eyvah eyvah. Duyulmamıştır o.
Take the car. Finally, I get you first time.
Oğlum kim gördü beni ya?
Forza! Andiamocene!
Nasıl gördü, ben kendimi görmüyorum ya? Ha, buradan çıktı, araba lazım bize. Ayrıldım. Gel abi gel.
Presto! Semina gli sbirri!
I know!
Ya oğlum he he.
Whatever you're saying, I know!
Abi niye polis işareti var?
Police?
Oyunu bug'a soktum ha.
Vallahi baga soktum oyunu.
La polizia in questo paese è la vedo ostinata.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Araba çok ağır dönüyor ya. Hiçbir şey yok, görmediniz. Heh. Aynen öyle.
Ah, grazie a Dio.
Salvatore, where do I take you now?
Evet, şimdi seni nereye götüreyim?
Home.
Home nerede?
Yeah, where home?
He, home nerede oğlum?
Six and Maple.
Okay, let's go.
6. Akçaağaç ne demek la? Ya araba o kadar ağır dönüyor ki. Tır mübarek. İyi geçtik bu arada. Ha. Bir kere fail oldum. Bence. İyiydi yani. O da bence fail olmadım. Oyunun hatası. Ben bir şey yapmadım ki orada. Yaptın deyin hadi. Yapmadım diyemezsiniz çünkü. Hayır. Diyemezsiniz çünkü ne ya? <laughs> Oğlum çok saçma oldu orası. Bir dakika. Diyemezsiniz yapmadım çünkü. Heh, bu daha mantıklı. Polis bey. Bak normal hızla sürüyorum. Abi niye hala birileri korna çalıyor? Lan Türk müsünüz oğlum siz? Bir dakika, korna değil lan, kilise çanı bu. Aa, kilise varmış yanında. İyi. İyi gelmişken bir katılsaydık törene. Ne deniyor unuttum. Adını unuttum. Kilisedeki şey törenleri ne oluyordu abi? Bizdeki ezan gibi olanlar. Vallahi unuttum. Şöyle bir sollama yapalım ama çok da şey yapmayalım ama önümüzde polis var. L miydi abi? Heh. Sınırlayıcıyı açtım. Ya, mis gibi polisten de şeyim yok artık. Hemen bir sınırlayıcıyı kapatalım. Biraz hızlı iyidir abi. Böyle de yani 40'la oho. Bu nasıl bir yol ya? Tamam.
Tommy, devo dirti una cosa. Al nostro prossimo lavoro penso io alla cassaforte.
Yine bir şeyler diyor arkadaşlar. Ben anlamıyorum abi. Keşke İtalyancayı da çevirseydiniz ya.
Hai capito? Ci ho quasi rimesso la pelle in quella villa ed è tutta colpa tua.
Büyük ihtimal oyunun senaryosu gereği Tommy de anlamıyor ya. O yüzden çevrilmemiş arkadaşlar ama çevirseler de olurmuş yani parantez içinde falan.
E impara almeno un po' di italiano, per rispetto della nostra patria. Ah, è come parlare al mio cane, lo so.
En azından biz anlardık ya. Bu nedir?
Ma Cristo, dove Dirlo. Non farlo mai più.
Mesela oyunu İtalyanca oynasak bu yazılar ne
Mai più.
Okay, okay.
oluyor?
Sure.
Ya hiç düşündünüz mü bunları? Önemli şey. La oğlum şunu kapat kapat. Arkadaş ben kapattıkça o açıyor ya. Şöyle sağdan gidelim. Önüme bir tane aha ha ha. Çarpıyordum. Tamam. İyiyiz. Geldik zaten, adamın evi şurası.
Good night.
Night.
Sana da iyi geceler canım benim. İyi, görev de burada bitti. Görev de burada harbiden. Bittiğine göre ben de bölümü bitirsem mi acaba ya? Öbür türlü de çok uzun oluyor. Bence burada ben bölümü bitireyim. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.